Halk tarafından iyi bilinen mide ilaçları vardır. Mide koruyucusu olarak geçer adı. Öyle değil mi? Hepimiz kullanırız.
Evet.
Halbuki bunların etkisi mide asidini azaltmaktır. Mide asidini azaltırsanız ağızdan aldığınız gıdaların içindeki alerjen maddeler, proteinler parçalanamaz.
Sindiremiyoruz onu.
Parçalamayınca da bağırsaklara geçer ve kolayca alerji yapar. Yani mide koruyucu ilaçları kullanmak bağırsaktan ortaya çıkan veya gıdalardan kaynaklanan alerjiyi arttırmaktadır. %15 artmıştır alerji sadece bu ilaçlara bağlı.
O zaman bağırsak şikayetlerimiz varsa aslında tanının birazcık doğru konması çok önemli. Yani işte gastrit varsa diyelim, reflü varsa ve gastrite bağlı belki işte şişkinliğiniz oluyorsa midenizi koruyabilmek adına belki işte antasit ilaç veriyorsunuz.
Anlayabilirim. Tabii.
Ama eğer alerji varsa buna bağlı durum ortaya çıkıyorsa siz bunu gastrit zannederseniz ve ezbere ilaç kullanırsanız o zaman problem. Dolayısıyla gerçekten bir şikayetiniz varsa belki de gastroenterolog bir hocamıza gözükmeniz ve teşhisin doğru konması lazım.
Tabii artar şikayetler.
Sizin sorunuza da geleceğim ama önce evet buyurun.
Hocam ben de çok az yedim mesela, yemeklerimi çok azalttım. Önceden daha çok yiyordum, hiçbir rahatsızlık duymuyordum. Şu mesela bir iki senedir azalttığım halde, çok az miktarda yediğim halde şişkinliğim hep devam ediyor. Doktora gittim. Doktor sadece bana dedi ki ödem olabilir, yediklerinize dikkat edeceksiniz, bu kadar. Hiçbir şey söylemedi yani, ne ilaç ya, ilaç dahi
Tanısı da konmuyor hocam.
Evet.
yazmadı, hiçbir şey. Sadece yediklerinize dikkat edin, ödem olabilir. Bu kadar.
Şu anda tabii ki yaşımız 40'ın üzerinde. Hatta şu anda tam tahmin edemiyorum.
Fazla.
<laughs> Yani evet öyle diyeyim.
Işıklar var filan.
45'in üzerindeyse kesinlikle, kesinlikle endoskopi yapılması lazım.
<laughs>
Bakın 45 yaşın altındaysanız size hekim ilaç verebilir. Eğer ki geçmezse endoskopi yapar. Ama 45'in üzerindeyseniz kural doğrudan endoskopi yapmaktır.
Hiçbir şey.
Ama belki imkanları yoktur orada yapabilmek için veya başka bir sebebi vardır onun. Doğrudan size endoskopi yapılsın.
Hiçbir şey tavsiye etmediler hocam. Sadece dedi ödem olabilir, yediklerinize dikkat edin.
Bir gastroenteroloji uzmanınıza başvurmakta fayda
Hiç.
Evet buyurun efendim sizin sorunuzu.
var.
Hocam ben düzenli olarak mide koruyucu alıyorum her gün. Almadığım zaman çok şişkinliğim oluyor.
Kaç yıldan beri?
Uzun zamandan beri alıyorum.
Ben
Tam
3, 5, 7 yıl falan.
aldığımda şişkinliğim oluyor ya.
Bu da var tabii.
7 yıl, 7 yıl, yani 10 yıl,
Yan etkisi de budur. Bazıları adını vermeyeyim ama aldığınız zaman şişkinlik yapabilir. İlaç değiştirmek lazım o durumda hemen. Şimdi şöyle bir şey var.
yani 7-10 yıl var yani, bilemiyorum da 10 yıl, 10 yıla yakın var yani.
Çok iyi anlayabiliyorum. Yıllardan beri siz, efendim? 10 yıla yakındır bu ilacı kullanıyorsunuz. Bakın bu ilaçlar ilk 1980'li yıllarda çıktı. Rutin kullanıma girişi 1985'ten sonradır. Şimdi bunların bir özelliği vardı. İlk çıktığı zaman derdik ki yapılan deneyler sonucunda, bakın bu ilacı sadece 3 ay kullanın. 3 ayın üstüne çıkmayın dedik. Çünkü farelerde özel bir tip mide tümörünü arttırıyordu. Bunu fark ettik. Derken ne olmaya başladı biliyor musunuz? Bu ilaçlar kullanıldı, üst tüpleri çıktı, bir üstü daha çıktı ve kullanılırken Avrupa'da 5000 kişi 12 sene boyunca kullanmaya devam etti ve gördük ki hiçbir sorun yok. Ama Birkaç sene daha geçince şunu fark ettik. Bu ilaçları kullanırken midede polipler oluşuyor, küçük polipler. Sonra biz o poliplere baktık, dedik ki buna fundik gland polipleri deniyor. Çok yaygın, endoskopi yaptıranlar bilir belki. Bunlar zararsız polip dedik. Çünkü aldık, dilim dilim kestik, 5 mikron inceledik, kötü değil. Ama bundan 3-4 sene öncesine kadar, özellikle 2 senedir üstünde çok duruyoruz. Fark ettik ki bu midede oluşan poliplerin %2,5'u kansere dönüyor. Durum değişti. O zaman bu ilaçları tekrar döndük, 3 aydan fazla kullanmayın diyoruz. Artık bu.
Ha, 3 aydan fazla kullanmayın diyorsunuz.
Ha bir de şu var, alerjiyi de arttırır bu. Biraz evvel dediğim gibi demir emilimini azaltır, yine kalsiyum emilimini azaltır çok uzun süreli kullanmak. Ona da dikkat etmek lazım.
Sürekli kullanıyoruz.
Bazen benim mesela reflü şikayetim oluyor.
Her gün kullanıyoruz. Sabah kalkıyorum, ilk önce mide koruyucumu alıyorum.
Kaç senedir?
Endoskopi <laughs> 10 senedir alıyormuş hastamız.
Vallahi işte hatırlamıyorum ama bir 10 yıla yakın var yani.
10 senedir uzun bir süre. Yani bu durumda
Çok var hocam ama 10 senedir kullanan.
Sadece ben değil, iki ablam da kullanıyor.
tabii. Bundan geriye dönmek zorundayız. Örneğin bayanlarda demir emilimini de azaltıyor. Kalsiyum emilimini de azaltıyor. Kemik erimesi üzerine negatif etkileri olduğunu biliyoruz. Ama 10 senedir bu ilacı kullanıyorsanız muhakkak endoskopi yaptırmıştırsınız herhalde, değil mi?
Tabii yaptırdım. Ben de gastrit bir kere yaptırdım.
Kaç kere ne çıktı acaba?
Gastrit reflü.
Şimdi 10 senedir böyle bir şikayet, 10 senedir bu ilacı kullanıyorsak mutlaka doktor kontrolünde kullanmak zorundayız. Tekrar gastroenteroloğunuza başvurabilirsiniz. Tekrar endoskopiler, incelemeler.
Yani tekrar başvurmadım. Ezbere alıyorum, kullanıyorum yani.
Kesinlikle en yapılmaması gereken şey. Eskiden biraz göz yumuluyordu ama artık o devirler geçti.
Şey,
Çünkü biliyoruz ki bunları uzun süre kullandığımız zaman başımıza iş açılıyor.
yazdırıyor. Aa, korktum vallahi.
Kesinlikle uzak durmak lazım. Bir de gereksiz yere niye ilaç alacaksınız? Çünkü bunun çok yan etkileri var. Yine Halit Bey söylemişti biraz evet. Gerçekten bazı hastalarımız aldığı zaman bulantısı olur. Kiminin baş ağrısı ortaya çıkar.
Benim bulantı baş ağrısı değil, karnım 2 katına çıkıyor.
Ve karın şişkinliği de olabilir. Bunu da yapar.
Yani abartılı belki ama şöyle oluyorum yani.
Tabii.
Yani
Tabii yani yan etkisi gerçekten bu ilaçların azımsanır düzeyde değil.
almadığım zaman böyle çıkıyor. Karnım şişiyor. Onun için her gün alıyorum.
Almadığınızda çıkıyor sizin.
Almadığımda çıkıyor, şişiyor.
Evet, sizin belki endoskopinizin tekrarlanması gerekebilir. Hastalığınızın durumu ve ona uygun bir tedavi, optimal tedavi. Çünkü bizler genellikle bunlar tezgah üstü over the counter diye tabir edilen reçetesiz satılan ilaçlar oldukları için ya hazımsızlık şikayetim var, zamanında kullanmıştım, iyi gelmişti deyip gidip alıp kullanabiliyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla artık böyle yapmamamız gerekiyor. Bunun için tekrar güncel bir tetkik ve tedavi yapılması lazım.